Sayın seyirciler, asrın felaketinde depremin yarattığı korku ve şoku henüz üzerimizden atabilmiş değiliz. Bu depremin yarattığı bir psikoloji de var elbette. Profesör Doktor Nevzat Tarhan deneyimli bir isim. Değerli görüşlerini bizlerle paylaşacak. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam şimdi bizler deprem bölgesinden uzak olduğumuz halde yani psikolojimiz bozulmuş durumda. Benim eşim de yayıncı. Biz gözyaşlarımıza ket vuruyoruz burada hepimiz. Haberleri veriyoruz ama eve gittiğimizde çok üzülüyoruz. Afetzedeleri düşünemiyoruz bile. Enkaz altındakilerle empati bile kuramıyoruz. Belki sizin sözlerinizle empati kurabileceğiz. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Tıbbi terimi var mıdır deprem korkusunun?
Tabii burada buna deprem travmasında şok dönemi olarak tanımlanıyor. Şok yaşantı, şok dönem olarak tanımlanıyor.
Hı hı.
Şok döneminin özelliği, yani kişi o şok duygusunu genellikle kademeli olarak insan yaşıyorlar. Bazı insanlarda kognitif numbness denilen bir durum oluşuyor. Beyin aşırı kortizol uyarıcı hormon salgılıyor ve böyle olunca kişi bloke oluyor. Yani kol kırılınca insan ağrır, oynatamaz ya. Beyni çalıştıramıyorsun. Boş boş anlamsız bakarak dolaşıyor. Yakınları enkaz altında hiç bir şey yapmadan dolaşıyor öyle boşlukta gibi. Yani bu bloke oluyor. Bir kısım insan ölüyor. Bir grup insan da böyle durumlarda panik yaşıyorlar aşırı. Korku, panik. Hatta ani ölümler bile oluyor.
Yani insanların verdiği tepkiler değişebiliyor.
Ani kalp durmaları bile olabiliyor. Değişebiliyor. Bazı kişiler kontrol duygusunu kısa sürede şoku atlatıyorlar. Hemen kontrolü üzerine alıyorlar. Kendilerini, yani bu genellikle böyle krizlere hazır olan kişilerden önceden.
Hazır olan. Böyle bir krize hazır olmak mümkün mü?
Mümkün tabii. Yani bu kriz özellikle yani mesela Japonlar bunu yapıyor işte.
Yani deprem fobisi
Devamlı bunun eğitimini, kriz yönetimini, eğitimini alıyorlar. Yani belli aralıklarla deprem alarm verdiriyorlar, yaptırıyorlar. Depremle ilgili hatırlatmalar, hatırlatıcı eğitimler yapıyorlar ve böyle durumlarda kişi depremi ya da böyle şok bir olay geldiği zaman ne yapacağını biliyor. Bu şu anda şoku en çok şiddetli yaşayanlar hiç beklemeyenler. Böyle bir şeyi hiçbir seçenek olarak düşünmeyenler.
ama belki de geçmişte depremi yaşayanlar.
Yani tabii ya o korkuları işte böyle o travmayı çözememiş olan kişiler oluyor.
Fakat o korkuların üzerine örtenler mi? Hı hı, çözememiş.
Travmayı çözmüş kişiler böyle durumlarda onu hemen tecrübeye dönüştürürler. Mesela bu şeyde yaşanmıştı, ben Yalova depreminde biliyorum. Deprem olduğu zaman herkes koşarak aşağı panik kapıyı kaçıyordu.
Evet.
O Japonya'dan gelen misafirler üst kata çıkıyorlardı.
Tam tersine.
Tam tersine.
Yani üst kata çıkmalarının sebebi de binanın çökmesi.
Tabii bina çöküyor, daha üst kata çıkarak yani hayatta kalmak için.
Evet. Hayatta kalma.
Bu bir şey işte aldıkları eğitimle ilgili ya da daha önceki yaşantılarıyla ilgili.
Evet. Hocam uzun uzun konuşacağız. Bir taraftan da haberlerimizi aktarmaya devam edelim biz.
Tabii.
Depremin Adıyaman'da bıraktığı hasara bakacağız şimdi. Enkazın başında acı enkazların başında acı bekleyiş sürüyor. Kanal 7 Haber'den Ensar Durmuş ve kameraman Ersin Güler bölgedeki acı ve umuda tanık oldu.
Benim çocuklarım toprağın altında. 4 tane çocuk, bir oğlum benim, bir oğlum vardı, bir oğlum. Toprağın altında yatıyor.
İkizlerimiz var. Orada çıktı bak yatıyor. Bir tanesi yerde ceset torbasında yerde yatıyor.
Yakınlarından gelecek bir ses için bu gözyaşları, enkazdan mucize çıkmasını beklediler.
4 tane torunum, bir kızım bir de damadım. 4 gündür içerideler. Yardım istiyor.
Abim var, yengem var, yeğenim var burada. Öbür tarafta da amcamın çocukları var.
Adıyaman haritadan silindi. Adıyaman bitti artık. Eski Adıyaman yok. Adıyaman yok artık. Binlerce insan vefat etti. Binlerce insan öldü.
Üst üste depremlerle yerle bir oldu Adıyaman. Yüzlerce bina yıkıldı, binlerce insan göçük altında kaldı.
Kuzenim ve 4 tane oğlu halen enkaz altındalar.
Deprem felaketinde 4. günde geride bırakmak üzereyiz. Umutlar tükeniyor ancak mucize haberleri de peş peşe geliyor. İşte enkaz altında yakınlarını bekleyenler bu mucize haberlerinden umut bularak enkaz başında bekleyişlerini devam ettiriyorlar.
Çok zor bir durumdayız. Rabbim bir daha yaşatmasın diyoruz. Gerçekten çok zor bir durum. Yani anlatamıyoruz. Gerçekten anlatamıyorum.
Ekipler geceyi gündüze, gündüzü geceye kattı. Moloz yığınlarının arasında nefes arandı.
Şu anda bir ses duyuldu iddiası var göçük altından. Adıyaman'dayız ve şu anda ekipler o noktada dinleme yapıyor. İnşallah bir mucizeye daha şahitlik edebiliriz.
Onlardan biri de 5 yaşındaki Yiğit Aras'tı.
Adıyaman'da bir mucizeye daha tanıklık edebiliriz. Depremin ardından 88 saat geçti ve hemen arkamda görmüş olduğunuz bu enkazın içerisinden 5 yaşındaki bir çocuğun sesi duyuldu. Arama kurtarma ekiplerinin o noktada çalışmalarını yoğunlaştırıyor. Yaklaşık 2-3 saattir çalışmalar devam ediyor. Şu anda halat yardımıyla o noktadaki halı ve benzeri eşyalar çekilecek ve buradan arama kurtarma ekibinden kişiler içeriye girecek.
Arama kurtarma çalışmalarında ekiplerin en büyük yardımcısı eğitimli köpekler.
Enkazların başında acı bekleyiş devam ediyor.
Çaresizce oturuyorum burada, ne yapayım?
Belki bir mucize haberi gelir.
İnşallah, dua edin inşallah, inşallah, inşallah.
Şimdi Ezgi Sezer Oral'la birlikte Arzu Apartmanı'nın önünde. Ezgi, birçok mucizeye tanık oldunuz bugün Arzu Apartmanı'nda. Çok kişi vardı orada, yanılmıyorsak 8 kişi kurtarıldı. Nasıl irtibat kuruldu onlarla? Nasıl ulaşıldı? Nasıl çıkarıldılar? Sanıyoruz bir kişiyle daha irtibat kurulmuş Arzu Apartmanı'nda. En sıcak bilgiler sende elbette, neler aktaracaksın bizlere?
Tümer doğru. Bugün buradan ard arda birçok kez şükürler olsun sesleri yükseldi. Hemen sol tarafımda bulunan 5 katlı Arzu Apartmanı Hatay'da, İskenderun'da bugün bize tam anlamıyla 8 mucize yaşattı. Gerçekten mucize diyorum. Neden mi? Çünkü bu apartmana depremden, o yıkıcı depremden hemen sonra aslında arama kurtarma köpekleri ve ekipler gelip burada dinlemeler yapmışlar. Fakat hiçbir yanıt alamayınca yanıt alma ümidiyle başka enkazlara yönelmişler. Ancak dün akşam saatlerinde kameraman arkadaşım Sezer Oral'dan rica ediyorum. Size bir noktayı göstereceğim. Bakın dün akşam saatlerinde saat 9 gibi buraya biri gelmiş. Enkaz altındakilerden birinin yakını. Bir kez daha şansımı denemek için burada seslendim diyor. Tam şu noktaya, şu boşluğa, sol tarafımdaki boşluğa. Sesimi duyan var mı diye seslenmiş oraya. Ve oradan iki kişinin aynı anda sesi gelmiş. Kimdi onlar? Bugün çıkarılan Hacı Murat Kılınç, emekli polis memuru, Yunus polisleri amiri İskenderun'da ve onun komşusu Kadri Oktay. İkisi aynı anda güç birliğiyle bağırarak biz burada iki kişiyiz ama yalnız değiliz. 7 kişi daha var. Hepimiz canlıyız. Birbirlerimizle konuştuk diyerek onlardan yardım istemişler. Bunu duyan kişi hemen arama kurtarma ekiplerine haber verdi ve 9'da duyulan ses sonrası 9.30'da, dün akşam 9.30'da işte bu 5 katlı Arzu Apartmanı'nda, moloz yığınına dönen Arzu Apartmanı'nda arama kurtarma çalışmalarına hız verildi ve ekipler İHH, bakın bugün Özbekistan'dan, Macaristan'dan, Bosna Hersek'ten, dünyanın dört bir yanından burada ekipler vardı. Arama kurtarma çalışmaları yaptılar. Sesin geldiği noktaya yöneldiler ve o saatler süren çalışmada saat 10'da bize ilk mucizeyi yaşattı. Önce Yasemin Oktay geldi. İlk sesi veren Kadri Oktay'ın eşi. Ardından 4 çocuğu geldi. Onlardan hemen sonra komşuları Hacı Murat Kılınç'la, emekli polis memurlarıydı çift. Eşi Raziye Kılınç onların biraz arka tarafında bir noktada kalmıştı. Daha riskli bir bölgede olduğunu söyledi arama kurtarma ekipleri. Ama pes etmeyeceğiz, o noktaya yöneleceğiz dediler ve hemen işe koyuldular. Kısa süre sonra, yaklaşık bir saat sonra da onlardan mucize geldi. Aileleri buradaydı, konuştuk, ne hissediyorsunuz diye sorduk. 5. gün olduğu için artık yavaş yavaş ümitlerimiz bitmeye başlamıştı. Eğer bugün akşam karanlığı çökseydi artık umudu kesecektik dediler.
Ancak umut kesilmedi. 103. 104. saatte biz 5 katlı Arzu Apartmanı'ndan bugün 8 mucizeye tanıklık ettik. Şu an ekiplerin çalışması devam ediyor. Neden? Çünkü bir kişi daha söylemişti Hacı Murat Kılınç'la Kadri Oktay. Bir kadın sesi duydu ekipler bugün o noktada yaptıkları sismik dinlemelerde tiz bir kadın sesi olduğunu söylediler. Arka taraftan yatak odası tarafından geldiğini söylediler. O noktaya yöneldiler. Şu an kim olduğunu bilmiyoruz. Onlar da henüz ondan tam net bir çağrı almadıkları için onlar da bilmiyorlar. Normalde enkaza çıktıklarında ekiplerle enkaz altındakiler arasında diyaloglar geçiyor ve oradaki konuşmalarda aşağıya bilgi olarak bizlere de gelmiş oluyor. Ancak henüz sadece bir inleme sesi, tiz bir kadın sesi olduğunu söylediler. Merakla bekliyoruz. Gözümüz orada. 8 can çıktı bugün bu enkazdan. 5. günde neden 9. olmasın? Onun da bir yardım çığlığı vardı çünkü. Bizler de bu noktada takibimizi devam ettireceğiz Tümer doğru. Hatay'da, Antakya'da, İskenderun'da evet yıkımlar çok büyük. Geçen her saat aleyhimize işliyor. Ancak umudumuz bitmiyor. İşte umutlarımızın bitmemesi gerektiğini de bugün bir kez daha anlamış olduk. Diliyoruz ki güzel haberlerle sizlere tekrar karşınızda oluruz.
Teşekkür ediyoruz Ezgi İzgi Sezer Oral'a da teşekkür ediyoruz. Arzu Apartmanı da depremin 5. gününde sembol ve mucize kurtuluşlara sahne oldu. Kolaylıklar diliyoruz. Umarız o bahsettiğim bir kişi de kurtarılır ki enkaz altından çıkan insanlar da büyük ihtimalle belki duyamadı, oradaki arama kurtarma ekiplerinin duyamadıkları sesleri de enkaz altında duymuş olabilirler. Teşekkür ediyoruz Ezgi, iyi çalışmalar diliyoruz. Hocam hemen buradan devam edecek olursak, şimdi adım adım girecek olursak, enkaz altında kalan bir kişi çıkarılıyor. İşte herkes alkışlıyor sevinç içinde. Onun da bir buruk sevinci var ama daha şok olmuş bir durumda elbette. Evet. Daha şaşkın. Bazıları nerede olduğunu anlayamıyor. Ama 5. günde çıkarılan insanlar var. 6. güne gidiyoruz. Yani orada sahip oldukları dirayet nedir? Onları orada kimisi çok iyi durumda çıkıyor. El sallayarak çıkanlar var.
Evet.
Nedir bu psikolojilerin farkları?
Tabii. Şimdi burada yani kişilik yapısı çok önemli. Kişinin böyle durumlarda mesela bu konuda hazırlıklı olan, eğitimli olan kişiler yahut da böyle stres yönetimi olan kişiler.
Bilinçli veya bilinçsiz değil mi?
Stres yönetimi bilinçsiz oluyor zaten.
Anladım.
Bilinç tamamen bilinçsiz. Otomatik daha önce hayatta bazı zorluklar yaşamış oluyor.
Hı. Yaşamış. Hı.
Ona karşı dayanıklık eğitimi almış kişiler bunlar. Ta böyle da, zorluklar karşısında kolay pes etmeyen, dayanıklık eğitimi almış kişiler. Bu kişiler böyle durumlarda mesela komando eğitimleri öyledir. Daha bırakılır günlerce kendi kendinin ihtiyacını karşıla gel denir ve 3-5 gün sonra alınır o kişi oradan.
Evet. Doğru, öyle bir kişinin enkaz altında kalmasıyla bizim kalmamız arasında çok fark var.
Öyle kalması çok fark var tabii. Yani ki bu kişi ama ortalama bir kişi de böyle durumlarda ümit duygusunu kaybetmezse kalır. Bütün iş burada vücudumuzun böyle susuz, en çok etkilenen susuz kalması.
Hı hı. Evet. Doğru.
Yani bünyeye göre 30 ile 60 gün arasında vücut dayanabiliyor.
30 ile 60 gün susuzluğa dayanabilir mi hocam?
60 gün arasında dayanabiliyor. Yani açlığa dayanabiliyor, susuzluğa tabii daha zor.
Biraz daha kısa.
Böbrek en çok zarar görüyor susuzlukta.
Evet. Zaten en çok sanıyoruz sağlık <clears throat> problemleri bununla ilgili çıkabilir deniyor.
Tabii çıkıyor. Susuz kalmaya bağlı böbrek çalışmıyor.
Bağlı. Hı hı.
Oradan böbrek yetmezliğine doğru gidebiliyor.
Hı hı.
Bu nedenle hatta şeyler, yani öyle durumlarda, böyle durumlarda idrarını bile içmesi şeydir kişinin yani.
Evet. Ki bugün bir genç açıkladı.
Ya var. Açık tabii.
İdrarımı içerek hayatta kaldım dedi.
Tabii o şekilde onu o şekilde bir şey durumu çünkü o anda yani ne türlü su olursa olsun vücudun o anda ihtiyacı var.
Evet. Hı hı. Yani az da olsa insanın mukavemetini, vücut direncini arttırabilir mi?
Tabii. Tabii. Ümitsizliğe düşmezse kişi, ümitsizliğe düşerse beyin küsüyor.
Hı hı.
Beyin küstüğü zaman beyin şeyle ilgili, savunmayla ilgili kimyasalları üretmemeye başlıyor ve hızla çöküyor. Hızla çöküyor. Yani bir gecede yaşlananlar bile var. O böyle durumlarda o şokun etkisiyle.
Evet, doğru. Doğal hayatımızda bunları çok görüyoruz, evet.
Yani bunu görüyoruz. Yani insanın çünkü temel dürtüsü yaşam kalım dürtüsü insanda. Bu duygu olmazsa insan ölmek ister zaten.
Hayatta kalma güdüsü çok güçlü değil mi?
Depresyon durumunda gidiyor tabii.
Evet.
Bu dürtüyü ve yaşam kalım, hayatta kalma dürtüsünü yaratılıştan genetik olarak var bizde.
Ama çok da zor değil mi hocam? Enkaz altında tabii nasıl kaldığınızla da ilgili. Yani 1 metrekare alanda da kalabilirsiniz.
Tabii.
3 metrekare alanda da, çok daha küçük bir alanda da kalabilirsiniz.
Bir de o şanslılar mesela Arzu Apartman'daki şans birbirine moral vermişler.
Evet, doğru.
O kıdemli polis memurları onlar soğukkanlı olabilmişler.
Hı hı.
Orada o 5 gün çünkü onlar o birkaç kişinin olması birbirlerini uyutmadan konuşarak bir işlerinde bir tane karamsar olsa bozar, herkesi etkiler.
Birkaç kişinin olması, konuşabilmeleri.
Böyle durumlarda bütün şey ümitsiz ve karamsar olmamak ve böyle bir durumda çünkü hatta bir şey vardır, bizim ümit duygusu da verdiğimiz bir kurbağa metaforu vardır. İki kurbağa büyük bir süt kazanına düşüyor. Biri diyor ki o diyor, ben koca kazan kurtulamam diye bırakıyor kendisi, ölüyor. Diğeri çırpınıyor, çırpınıyor, çırpınıyor. Hiç ummadığı bir şey oluyor, öngörmediği bir şey. Yağ tabakası oluşuyor, kalın.
Evet.
Ona atlıyor, kurtuluyor. Bu planlanmış, düşünmemiş bir şey.
Kalın tabaka üzerinde duruyor.
Duruyor. Çırpınmasının etkisiyle. Onun için böyle durumlarda hiç insan ümitsizliğe yani düşmezse, hatta bunun şeyde Mandela'yla hapiste yatarken 18, 17, 18 sene hapiste yattı biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ondan sonra başkan oldu.
Evet. Sonra ödül aldı.
İşte o koğuşta yan komşusunda, koğuştaki yandaki odada bir Müslüman gene hükümlü varmış.
Hı hı.
O Mandela demiş ki abi ben boşuna mücadele ediyoruz artık, ümit yok, her şey bitti, tükendi gibi böyle bir karamsar bir konuşma yapıyor. Onun üzerine o Hintli Müslüman olan diğer tutuklu, hükümlü kişi diyor ki bak bizim kutsal kitabımız var. Kutsal kitapta ne diyor? Allah'ın rahmetini ümit kesmeyiniz diyor. Yani Allah hepimizin Allah'ı diyor. Ümit kesilmez diyor. O bana moral verdi diyor şey. Ve Mandela'nın hatta oğlu da şimdi Müslüman olmuş mesela şu anda. Ve o Müslümanlar o da az olduğu halde başkanken Müslümanlara çok bakanlık vermiş. Bu oradan bir şey var. O ümit duygusu onun.
İnancımızı hiçbir zaman kaybetmeyeceğiz.
İnancı, yani inanç burada insan, çünkü bu dünya kainatta başıboş dolaşan bir gemi değil.
Kaybetmemek için de
Yani bu geminin bir kaptanı var ve bu geminin ait olduğu bir yüksek güç, yüksek irade var. Tevhid inancı burada çok güçlü bir dayanak.
ona teslimiyet gücünüzü arttırıyor, ümidinizi arttırıyor.
Tabii artırıyor yani, artırıyor.
Devam edeceğiz hocam, teşekkür ediyoruz. Şimdi kameramızı depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'a çevireceğiz. Diğer ülkelerden gelenler gibi Rus ekipler de depremzedeler için seferber. Kurtarma faaliyetlerinin yanında kurdukları Sahra Hastanesi ile de hizmet veriyorlar. Kanal 7 ekibinden Mustafa Pala ve kameraman Süleyman Damla görüntüledi. Getirelim biz de ekranınıza.
Dünya Türkiye'nin yardımına koştu. Rusya'dan gelen ekipler de felaketin ilk anlarından itibaren sahadaydı. Rus ekipler canla başla çalıştı. Moloz yığınları arasında kurtaracak can aradı. Arama kurtarma ekipleri göçük altından depremzedeleri çıkarmak için, Rus doktorlar da yaralılara ilk müdahaleyi yapmak için hazır bekliyor.
Ruslar sadece arama kurtarma ekibini göndermedi. Aynı zamanda deprem bölgelerine sağlık ekibi de gönderildi.
Enkaz alanlarında da yaralılara ilk müdahaleyi yapmak için doktorlar hazır bekliyor. Ayrıca herhangi bir olumsuzluk yaşanırsa diye birçok sağlık ekibi bölgede.
Rusya tarafından Kahramanmaraş şehir merkezine Sahra Hastanesi kuruldu. Sahra Hastanesi 24 saat boyunca aktif ve gün içerisinde 200'e yakın kişi işte burada tedavi görüyor.
24 Rus doktor Sahra Hastanesi'nde yaraları sarmak için görev başında.
24 doktorumuz var.
Enkazdan kurtulan depremzedeler de Sahra Hastanesi'nde Rus doktorlar tarafından tedavi ediliyor.
Rus ekipler enkaz altından onlarca can çıkardı. Yaralılar daha sonra Sahra Hastanesi'nde tedavi altına alındı.
Kurulan Sahra Hastanesi'nde röntgen cihazından ultrasona kadar çok sayıda cihaz var. Aynı zamanda ameliyathanelerde kurulmuş durumda. İşte burada olduğu gibi.
Здесь есть рентгеновская установка.
Röntgen cihazımız var, ultrason cihazımız var. Büyük küçük her türlü ameliyatı yapacak donanıma sahibiz.
Под внутривенной анестезией мы можем проводить.
Tabii her kurtuluş yeniden yeşertiyor umutları. Bu kez Gaziantep afetin 94. saatinde inanılmaz bir kurtuluşa sahne oldu. 5 gün sonra enkazdan yürüyerek çıkan 17 yaşındaki genç Türkiye'yi sevince boğdu.
Tozun toprağın altında, karanlığın ortasında 5 gün geçirdi. Namaz kılarak tutunmaya çalıştı hayata. Sesini 94 saat sonra duyurdu. O da mucizenin sembollerinden biri oldu.
Dur bir dur. Bırak bir sarılsınlar. Sarılsınlar ya. Bırak sarılsınlar. Gel Yasemin. Gel Yasemin ablam da sarılsın.
Umut dolu bu anlar Gaziantep'te yaşandı. Ekipler Gölgeler Apartmanı'ndan gelen sese yoğunlaştı. İnsanüstü bir çabayla çalışıldı. O yoğun mücadele ekipleri 17 yaşındaki Adnan Muhammed Korkut'a götürdü.
Benim senin gibi oğlum var. Yakışıklı oğlum benim. Ben yemin ediyorum 4 gün boyunca uyumadım.
94 saattir bodrum katta masanın bulunduğu bölümde beton yığınlarının arasındaydı Adnan. Zor şartlara rağmen umudunu kaybetmeden direndi. Namaz kıldı, hayatta kalmak için kendi idrarını içti.
Gel kendi tuvaletimi yaptım, tuvaletimi içtim. Hayatta kalmak için.
Yavaş, yavaş.
Yavaş.
Nefesler tutuldu. 17 yaşındaki Adnan Muhammed Korkut 5 gün sonra gün ışığına kavuştu. Enkazdan yürüyerek çıktı. O an söz bitti.
Böyle hayatta durabildim yani Rabbimin sayesinde.
Ne hissettin aşağıda?
Abi yalnız ya sizin gelmenizi bekledim aslında sadece tek başıma. Siz de geldiniz, Allah'a şükür, teşekkür ediyorum hepinize.
Alkışlarla sedyeye taşındı Adnan. Yakınlarının yaşadığı sevincin tarifi yoktu.
Aşağıda başka ses geliyor muydu?
Köpeğim vardı abi, onun sesi geliyor sadece.
Onu bekleyenler gözyaşlarına boğuldu. Annesi yanına koştu, sımsıkı sarıldı evladına.
Devam et, devam et, devam et. Dur. Dur bir sarılsınlar. Bırak bir sarılsınlar. Sarılsınlar ya. Bırak sarılsınlar. Gel ya sen.
Genç ambulansla hastaneye kaldırıldı. Yakınlarını bekleyenlere umut oldu.
5 vakit namaz kıldım diyor.
Adnan mı diyor abi?
Adnan diyor abi. Evet. Karanlıkta diyor 5 vakit namazımı kıldım, o sayede çıktım diyor.
Deprem anında asansörlerin kullanılmaması gerekiyor. Ancak bu refleks depremden kaçarken asansöre binen Kılıç ailesinin kurtuluşu oldu. Kabinde mahsur kalan Kılıç çifti iki çocuğuyla 84 saat sonra sağ salim çıkarıldı. İşte Elbistan'daki o kurtuluş.
Kılıç ailesi depremden kaçarken asansöre bindi, 84 saat sonra böyle kurtarıldı. Alkışlar eşliğinde sedyelerin taşındığı yer Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesindeki Pınarbaşı Mahallesi. 7 katlı bu apartmanda şiddetli sarsıntıya dayanamadı, yerle bir oldu.
O seni veren Allah'a kurban olayım ben.
4 kişilik Kılıç ailesi panikle evlerinden çıkıp asansöre bindi. Kabinde mahsur kaldı.
Abi, Yusuf abi. Kurban olayım sana Yusuf abi.
Ekipler seslerin geldiği yönde yoğunlaştı. Yusuf ve Beşire Kılıç çiftiyle çocukları 15 yaşındaki Sermes ve 9 yaşındaki Zeliha'ya ulaştı. 84 saat sonra gelen kurtuluş herkesi sevindirdi. Kılıç ailesi alkışlar arasında tedbir amaçlı hastaneye kaldırıldı.
Profesör Nevzat Tarhan değerli görüşlerini bizlerle paylaşmaya devam ediyor. Hocam asansör içinde kurtulmuşlar.
Evet.
Aslında yasak bölgedir değil mi? Depremde merdivenler, asansör.
Evet.
Ama işte binanın herhalde nasıl çöktüğüyle mi ilgili?
Tabii biraz da bazen <clears throat> her şey kitaba uymuyor.
Evet, değil mi?
Uymuyor. Yani orada bir ciddi bir dürtüsel olarak insan o an can havliyle bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Ama ailece girmişler asansöre hocam.
Demek ki ailece girmişler yani.
Onu bir sanki o anda planlamışlar gibi.
Bir de elektrikler çalışıyor gibi tabii o anda yani daha çabuk kurtuluruz gibi düşünmüşler.
Evet, o sırada. Hı hı. Düşünmüşler.
Yani o eğer belki merdivenden inmeye çalışsalar bu şans olmayacaklardı.
Belki de hayatta evet olmayacaklardı, doğru.
Çünkü asansör boşluk, asansör haznesiyle şeyin merdivenlerde genellikle deprem bölgelerinde şey yapılır, perde beton yapılır onlar.
Hı hı.
Ve oralar yıkılsa bile oralar daha korunaklı alanlar olur orada.
Evet, perde.
Öyle bir durum ortaya çıkmış tabii.
Evet, hasıl olmuş büyük ihtimalle orada.
O büyük ihtimal öyle olmuş.
Hı hı.
Bu tabii <clears throat> ama deprem olduğu zaman asansöre binmeyi bir sığınak gibi asansörü görmemek gerekiyor. Çünkü yani asansör ortada kalırsa, elektrik kesilse, bina yıkılmazsa yine kalırsınız.
Görmemek gerekiyor. Hı hı.
O anda kimse yardıma da gelmez. Yani bu nedenle teknik olarak çok tavsiye edilen bir şey değil.
Doğru değil. Değil.
Ama şanslıymışlar.
Evet.
Yani işte şey oluyor bazen insan şeyle böyle hiç ummadığı bir yerde ummadığı bir şekilde bazen hatalar olumlu sonuçlar verebiliyor. Yani sonuçta o asansörde de son 4-5 gün kadar değil mi? 4,5 gün, 5 gün kadar orada kalmışlar yani.
Tabii işte ben oraya gelecektim. Doğru, 4 gün 5 gün.
5 gün o kabin içinde ya kaç 3-4 kişi kalıyor.
Zaten birçok böyle kurtuluş var. O zamana kadar orada kalabilmişler. 5. gün.
Yani bu da çok şeydir.
Evet.
Çok zor bir şey yani. Bunu düşün, uyumadan bekleyeceksiniz. Ya diyor çocuk diyor 5 günde uyumadım diyor. Uyusa o anda bir daha uyanamayacak belki.
Normal zamanda sıcak yatağınızda, yani siz evinizde 2 gün uyumasanız.
Yani insan beyni normalde 2 gün uyumamaya zaman müthiş bir şey yapar.
Evet.
Yorgunluk maddesi üretir.
Hı hı.
Ama beyinde öyle bir gizli potansiyeli var ki yani kişi ümitsizliğe düşmezse beyni çok daha uzun süre o kişiyi canlı tutacak, o kişiyi uyanık tutacak, o kişiye enerji verecek gizli potansiyel harekete geçiyor. Yani bütün iş o beynimizin üzerinde bilinç var. O bilinç işte bizim ruh yapımızla bağlantılı olan, yani bizim ruhumuzda, yani şu anda deprem davranışlarımızla ilgili psikolojik durumumuzda bu evrenin dışında bağlantısı olan bir bölümümüz var. Jung'un sözüdür bu. Psikologlarda. Yani bu işte böyle durumlarda kişi o güçlü ümitsizlik, karamsarlık duygular olmayacak. Yani her şeyi bilen, her şeyi kontrol eden, yani her şeye hükmeden bir güç, bir irade var. Bana yardım edecek duygusu sığınmayı, teselli gücü yatıyor.
Sığınmayı bileceğiz ve ümidimizi asla en azından
Ve anlam katıyor yaptığı şeye kişinin. Bu nedenle böyle durumlarda bu kişiyi böyle doğanın tesadüf rüzgarlarına bırakmak ümitsizliğe düşürür onları.
ümitsizliğe düşür.
Evet.
Devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz hocam.